Toya Gayrimenkul Basın Ekspres'te akıllı yaşam çözümleri ve teknolojiyi bir araya getirdiği Toya Next projesinin satışlarına başladı. Ee, yanımızda e, Toya Gayrimenkul İş Geliştirme Müdür, Müdürü Ali Rıza e, Aksöyek var. Ali Rıza Bey merhabalar. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diliyorum yeni projeniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee, evet, Art and Smart, teknoloji ve yaşamı bir araya, akıllı teknoloji ve yaşamı bir araya getirdiniz. Ee, yeni bir proje lanse ediyorsunuz ve projenin e, tanıtım yüzü de e, doksanların meşhur e, aracı Kit oldu. Hemen arkamızda görüyoruz. E, neler söyleyeceksiniz projeyle ilgili bize?
Ee, öncelikle çok teşekkür ederiz ee, basın e, toplantısına katıldığınız için. E, projemiz hakkında kısaca e, bilgi vereyim. E, Basın Ekspres'te merkezi bir lokasyonda e, on dokuz dönümlük bir arazi üzerinde hayata geçirilecek olan projemiz toplamda e, doksan üç bin altı yüz metrekare inşaat alanına sahip olacak. bir artı sıfırdan dört artı bire çeşitlilik gösteren e, dört yüz seksen sekiz adet üniteden oluşmakta. Bunun yanı sıra yedi bin beş yüz metrekarelik de e, ticari alan e, yer alacak projemizde. E, iki bin on dokuz senesinin ilk çeyreğinde hemen e, yanı başında yine aynı tarihlerle e, hayata geçecek Meti istasyonuyla e, müşterimize e, teslim etmeyi planlamaktayız. E, Kite gelince az önce bahsettiğiniz e, üzere e, akıllı üniteler, e, konforlu üniteler, hayatımızı kolaylaştıran yaşam alanları e, planlarken e, akıl, e, aklı iyi kullanmak, iyilikte kullanmak, çözüm üretmek, e, buralardan yola çıktığımızda e, Kit aklımıza geldi. Onu e, Art and Smart'a da e, uygun bir iletişim e, simgesi olarak değerlendirdik. E, ve herkesin e, <laughs> hayatının bir döneminde e, kahraman olarak e, gördüğü, izlediği e, Kit şu an e, burada.
Evet, reklam filminizde de David de oynadı. Gayet başarılı, çok e, ilgi çekeceğini umduğumuz bir reklam filmi var. Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Evet, proje e, akıllı yaşam, e, Art and Smart konsepti üzerine kurulmuş. Bize biraz açar mısınız? Bu konsept nedir? Ne gibi avantajları var? Tüketiciye getireceği e, ayrıcalıklar ne olacak?
Evet, e, biliyorsunuz ki e, artık alanların doğru tasarlanması, e, metrekarelerin efektif olarak kullanılması e, en önemli konulardan biri. Bu doğrultudan e, yola çıktığımızda alan kayıplarının azaltılması, e, müşteriye e, Daha konforlu bir e, yaşam alanının ortaya çıkarılması e, arzusu ile e, bunu teknolojik beklentilerle birleştirdiğimizde Art and Smart çıktı. Art and Smart'ta e, dairelerin e, ünite otomasyonları, bina otomasyonları ile hayatımızı kolaylaştıran birçok e, yönünden yararlanıyoruz. Örnek vermek gerekirse e, ışıkların optimizasyonu, e, ısıtma soğutmanın e, uzaktan kontrol edilebiliyor olması, e, kapıların bu şekilde kontrol ediyor olabilmesi, teknolojiyi de akıllı ev e, de bir araya getirerek Art and Smart'ı e, oluşturduk. Bunun yanı sıra en önemlisi Art and Smart'ta e, mahallerin e, bölünebiliyor olması, hareket eden duvarlarla e, alanların büyülüyor, küçülüyor e, biliyor olması e, en önemli avantajlardan biri olarak göze çarpmakta.
Evet, bunun yanında e, ortak kullanım alanları da var proje içerisinde, değil mi?
Doğrudur. Ee, burada tabii ki e, biz e, bir yaşam e, taahhüt ediyoruz. E, müşterilerimiz e, projelerimizden konut aldıkları sonra onların yaşayabileceği, rahat olabileceği ve sosyal donatılarından da yararlanabileceği bir projeleri e, taahhüt ediyoruz ve bunları geliştirmek üzere e, hep bir adım, hep bir adım ileriye doğru çalışıyoruz. Dolayısıyla burada da e, müşterilerimize e, ciddi bir e, sosyal donatı alanı e, veriyoruz. E, çocuk oyun parklarından tutun, e, yürüme yolları, açık kapalı sinema salonları, e, müzik odaları, e, davet odaları, misafir odaları, sanat odaları, çocuk kulüpleri, çocuk oyun alanları gibi e, yediden yetmiş yediye e, tüm yaşayanlar için e, bir nefes alma alanı, e, vakit geçirme alanı yaratıyoruz.
Peki bu imkanları sadece aidatlarla mı karşılayacaklar, yoksa bir toplantı odası veya işte davet odası kullanıldığında ekstra bir ücret ödenecek mi?
Bunlar ortak alanlar olarak değerlendirileceği için onlar yine bizim yönetim planları hazırlanırken ortaya çıkacak ama tabii ki burada hep müşterinin, kat maliklerinin rahatı ön planda olunacak, ekstra bir yük getirilmemesi dikkat edilecek en önemli konulardan biridir.
Peki fiyatlar nasıl projede?
E, fiyatlarımız şu an lansman özel olarak dört bin iki yüz elli T L bölü metrekareden başlayan fiyatlarla e, satışa çıktık. E, ama tabii ki belirli bir e, adetten sonra fiyatlarımızda e, bir e, artırma olacağız. Takdir edersiniz ki lansmana özel e, bizim yatırımcı e, dostlarımız, müşterilerimizin e, bu imkandan faydalanması e, niyetleniyor.
Evet, bölgede ortalama fiyatlar beş bin sekiz yüz altı bin civarında. Siz proje bittiğinde e, hedefiniz metrekare bazında nereye gelmek olacak?
Ee, öncelikle yatırımcıya proje bittiği vakit e, gerçekten daha önce de e, daha önceki projelerimizde de hayata geçirdiğimiz üzere bir e, kazanç sunmamız gerekiyor. Burayla ilgili öngörümüz yüzde kırk mertebelerinde teslim sırasında e, bir kazanç e, olacağı yönünde. E, üstü olursa da e, biz de mutlu oluruz, yatırımcı da mutlu olur tabii ki.
Evet, Toya Gayrimenkul olarak Toya Moda projenizde birlikteydik. Orada bir e, iletişim yapmıştık. O projeniz ne aşamada, ne kadar prim yaptı? E, Toya Gayrimenkul'den yatırım yapacaklar için e, bir gösterge olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki e, Toya Moda bizim e, Basın Ekspres e, aksındaki e, ilk ve e, çok değer verdiğimiz projelerimizden biri. E, bitti bitti teslimler başlıyor çok yakın zamanda. E, burayla ilgili olarak da iyi bir e, satış e, grafiği elde ettik ve e, yatırımcısına da yüzde elli mertebelerinde bir e, kazanç getirdiğini e, öngörebiliyoruz.
İki yıl içerisinde projede de minimum yüzde kırk e, hedefiniz var.
Evet. Evet.
Evet. Peki e, Toya Gayrimenkul'ün yeni projeleri olacak mı bundan sonrası için? Bir, bize lokasyon söyleyebilecek misiniz?
E, Muhakkak e, olacak. Geliştirdiğimiz, e, çalıştırdığımız e, portföyümüzde olan e, arsaların üzerinde e, düşündüğümüz birçok proje var. E, yine böyle güzel toplantılarında yeri geldiği vakit sizlerle bu bilgileri paylaşmaktan mutluluk duyarız.
Evet, e, teşekkür ederiz. Emlakdream izleyicileri, Toya Gayrimenkul'ün Basın Ekspres projesi akıllı yaşam ve teknolojiyi bir araya getiriyor. Satış ofislerinde sizlerin ziyaretlerini bekliyorlar.